Luna. Nasılsın bebeğim? Ağzını yerim. Luna'yı bir ters çevir, bir operasyon bölgesini görmek istiyorum. Hadi bir yan yat, çamura bat. Bölgeni bir gösterelim. Gerçekten bu herkesler tarafından görülmesi gerekiyor Luna. Operasyon bölgesini gördünüz mü?
Kim görüyor canım? Kamera öyle. Ha, sen görüyorsun.
Çok kötü. Ben görürsem herkes görür. Video başlamıştır. Hadi kemerlerinizi bağlayın. Şu an sesim açılmıyor. Açacağım ama birazdan, tamam mı?
Dün akşam çok şarkı söylerken bağırdın, ondan bence o.
Tabii tabii.
Sesi kısıldı.
Benim canımı yakmayın, tamam mı çocuğum?
Tamam, tamam canım.
Size güveniyorum. Ağzınıza yüzünüze tokatlarım.
Yapma, yapma Luna.
Size güveniyorum.
Önüne bak hadi, kan görme.
Heh, bak böyle böyle böyle. Allah'ım. Sevgiyi nasıl utandırdın ama şu an itibariyle. Sevgi kesinlikle utanmalısın Sevgi. Kesinlikle utanmalısın. Gözüme bak Sevgi. Hırçınlaşır demiştim.
Çocuk hırçınlaşır. Ben hala aynı şeyi düşünüyorum da.
Hırçınlaşmayacağım işte. Şu gözün güzelliğine bak. Gözün güzelliğine bak. Cam küre gibi bak. Nasıl bu arada benim gözümden görmek?
Dur bir dakika.
<laughs> Uyanamadım lan daha. Ay kafam ne güzel ne güzel.
Ama kafamız nasıl güzel. Nasıl?
Bir tanem.
Ay damara şey ya.
Damarın da var halbuki. Evet. Neden giremedik ki acaba Sevgi? Ha geliyor. Ama kanın yavaş geliyor. Sen görüyor musun kanın gelişini? Hadi siz de görün bari. Eda'yı da sağ profilden çekeyim.
Solda burnu şey gör.
İşiniz nasıl Sevgi Hanımcığım? Sevginin de diş ağrısı var.
Hmm, vallahi diş ağrısı, kuş ağrısı, ben anlamadım.
Hmm. Oy. Nasıldı doğum gününüz?
Aa, çok güzel geçti. Herkese emeklerine teşekkür ediyorum.
Amcayla sen çok takılmasan mı acaba?
Bas abla.
Bininci değişin.
Vallahi ha.
He?
<laughs> Bininci değişin.
Nurettin amcayı hepiniz biliyorsunuz artık.
Aa, adımı da unutmamış.
Kimi?
Saatim, saatimi çek diyecek. Saatimi çeker misin?
Aa saat attı mı saatini?
Saatimi çeker misin?
Oo, kim aldı bu hediyeyi sana?
İki nokta.
Alkış.
Kanar mı abi sence?
Alkış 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 alkış. Kanamaz.
Bırakayım mı?
Bırakabilirsin. İyi bıraksana Sevda. Çek elini.
<laughs> Canı yanıyor mu?
Sevda gidebilir, gidebilirsin.
Canı yanıyor mu?
Hayır, nereden? Operasyon bölgesinden mi?
Aha.
Yok, orayla alakalı can acısı yok.
Ay kanıyor mu abi?
Kanıyor mu? Dur lan Luna.
Dur aşkım. Hah tamam.
Yok kanamıyor. Allah'ım yarabbim. Ya sen çok mu güzelsin? Sen çok mu tatlısın? Nasıl güzel bir bakış bu böyle ya. Ağzını öpebilir miyim senin? Oğlum gerçekten çok manalı bakıyorsun. Tipe baksana lan.
Hı.
İnsan gibi bakıyor ya.
Ay.
Oğlum ne düşünüyorsun lan? Oh. Hadi bakalım gidiyoruz. Kilosunu yazdın mı?
Yazdım.
Atla bakalım bu taraf. <laughs> Yolu şaşırdım. Şu an bu arada renk tonu nasıl acaba? <laughs> Rayban Metalı Veteriner Kliniği. Artık dijital veteriner hekim olarak kendi ünvanımı kendim aldım. Tek taşımı kendim taktım gibi oldu. Neyse sizler ne yapıyorsunuz ya? Keyifler nasıl? Bak epeydir kafamda olan bazı projeler vardı. Onlar sebebiyle sizle böyle istişare, iletişim şeyine düşemedim. Ama bir yazın, yorum atın. Biz buradayız deyin. Biz sizi izliyoruz deyin. Daha hiçbir şey bilemiyorsan selam de ya.
Şimdi bu şans. Şansla ilgili bir şey göstereceğim. Şans buraya gel. Gel buraya. Bak ben seni getirmenin yolunu biliyorum. Dur sen. <laughs> Kötü adam gülümsemesi. Bak şu kesinlikle bir kedinin oynayabileceği sera yani stretch, stretch film. Bir kedinin oynayabileceği en zararlı oyuncak. Neden? Bu yaştaki bir kedi şu hale top hale getirip bunu yutarsa zaten şu kadar olan bağırsak kalınlığı tıkanır. Sonra da operasyon almak zorunda kalırız. Derken ben bunu sorguluyordum. Hasta sahibi de ne dedi biliyor musunuz? Hocam sabah kaşar yedi de onun paketi dedi. Bak kendine insan nasıl ele verir. Allah'ım ya Rabbim senin suratını ısırırım. Ağzı burnu yerim, tamam mı? Sen bundan sonra bana itaat edeceksin. Ben senin veterinerinim. Duydun mu beni? Bundan sonra itaat edeceksin sen bana. <laughs> Evet, bir kilo olmuşsun anneciğim. Artık iç dış parazitini yapabiliriz senin. Gel bir de tırnaklarını keseyim. Önce tırnak. Çıt, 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 çıt. Hayır, bir yere gidemezsin. Bir yere gidemezsin. Buraya gel. Mama niye? Karşı koyma bana. Ben sana ne dedim? Bana itaat edeceksin demedim mi? Arkaları kesmeye gerek yok. Zaten kısa. Şimdi bir dişlerini görebilir miyim senin? Maşallah dişler büyümüş. Gözlerde akıntılar var. Bak böyle alabiliyorsanız alın geçin. Bunları burada bırakmayın. Ama tırnak çok gerekiyorsa az önceki gibi kesinlikle bir göz temizleme solüsyonu şart. Ve sonrasında da kesinlikle o bölgeyi kurulayın ki o ıslaklığı gidermeye çalışıp daha fazla kaşımasın. Hadi ye sen mamanı ye. Afiyet olsun. Ya şu tatlılığa bir bakın, şu tatlılığa. Çok güzel değil mi?
Bıdık. Ana kocaman olmuş.
Of. Büyümüş büyümüş ablası.
Tam bir kilo mu?
Tam bir kilo.
Ay arkadaş.
Tam bir kilo.
Yemeğe bak şapur şupur yiyor la. Tekir gibi diyor sahibi.
İlaç yavru kedi dozu değil. O yüzden bunu sıfır virgül üç mililitre indirmek için.
E Doruk'um sen kulağını temizledin mi bu bebeğin?
Kulağını temizlemedim. Daha...
Kulakları niye bu kir bu kadar?
Ha, bakacaktım şimdi daha.
Niye bu kadar oluyor?
Kulak pamuğu verseydin ya ya. Onu mu kullanayım?
Şey gibi etrafa yaygın da onun için verdim.
Ay benim köpeğim vardı Şans. Bembeyaz. Bahçeden çalmıştı şerefsiz postacı.
Postacı niye çalıyor ya?
Postacı dışında kimse görmemişti çünkü. Üçüncü gün çalındı köpek. Ay ne güzelmiş bu ya falan filan yapmıştı. Posta getirip yarım saat yanında durmuştu. O postacıya sesleniyorum buradan.
Emekli olmuş artık o postacıyı bulan aşk olsun. Tam bir kilo. He. Yazayım mı bu çocuğu?
Yaz. Maması dışında her şeye çok iştahlı. Çok aç olmadığı sürece mamaya gitmiyor. Ek gıdalar kesinlikle vermeyin dedim. Sırrın oralarını. Oş. Oh hadi ye gel. Tamam tamam ben döverim de severim de gel. Oğlum çok güzelsin ya. Suratın güzelliğine bir bakın. Suratın tatlılığına bir bakın. Kurban olmaz mı buna? Buna kurban olunur. Afiyet olsun. Hadi orayı da tüket. Yeter bu kadar.
Muayene bulguları?
Her şey yolunda. Kulaklar biraz fazla kirliydi, temizlendi. Gözler akıntılıydı, temizlendi. Sahibine bunları yapması gerektiği bildirildi. Geçmişler olsun. Ve bu arkadaş Mia. Benim gözümden görmeye hazır mısınız? Açıyorum.
Ta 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 tam. Mia nasılsın? Aa çok ayıp. Mama versene.
Şu Vetosikini ya da buna geçireceğiz.
Mia bak eldivensiz iş yapıyorduk ne zamandır. Sakinleştirmiştim seni.
Adam etmiştim, ehlileştirdim ben seni.
Bükemediğin eli öpüyordun, hatırlıyor musun?
Çok çok çok.
Yiyecek misin?
Olur Doruk ya.
Yersin.
Mamaya hayır denir mi?
Yersin. Yersin, yersin. Yersin.
Çolak mı o?
Aa tuttum, vallahi tuttum. Sevgi buraya gel Sevgi. <laughs> Sevgi nereye gittin Sevgi? Sevgi sattı bizi. Mia Sevgi sattı bizi.
Korkar o.
Sevgi bizi bıraktı gitti Mia.
Ne oldu yavrum? Korktun mu? A benim bebeğim.
Tırnak makası.
A benim çocuğum. Al bakalım ya. Evladım. Bak ekrana doğru sıçratma. Çat diye döküyormuş. Anam yazık lan. Adam olmuş bu.
Yok yok Mia artık ne diyor?
Ne diyor?
Bükemediğim eli öperim diyor. Doruk abi diyor.
Abimsin.
Canımsın diyor.
İnatlaşıyor. <laughs> İnadım inat.
Resmen inat ya. Resmen.
Kanat.
Götüm gırt kanat. Mia ben daha daha inadım Mia.
Niye bir şey diyeceğim? Niye bir şey diyeceğim lan? Sen bu hallerini görecek miydik oğlum?
Mia hayvan gibi saldırıyordu eskiden.
Gel. Oo, hem de nasıl? Parçalıyordu.
Hayır ağzına bakacağım. Ge- o işi geçeceğim. O işi ge- o elimi indir.
Hangimize vurur? Sana mı bana?
Güzel, dişlerde hala sorunumuz yok.
Aferin kız. <laughs> Ekrandakine vuruyor.
Ka- şeye vuracak. Mikrofona vuracak.
Çakalım vallahi.
Güzel.
Ayağınızı denk alın.
Kamera dikkatini dağıttı. Bir de karnına bakacağım. Karnına bakacağım.
İyi bir şey mi yaptım, kötü bir şey mi anlamadım.
Güzel oldu. Kameraya bakmaya çalışıyor.
Ha, bak annem ne var burada. Lan bunun suratı eblek görünüyor kamerada lan.
Ne bilek zaten. Bağırsaklar da iyi durumda. Şimdi şu kepeği. Oha.
Çok mu artmış?
Burada şu an kepeği görün diye burayı çekiyorum bak.
Mia popon çekiyorsun.
Gördünüz mü bak.
Çok mu?
Gerçekten çok.
Canım bu çocuğun değerlerine falan bakıldı mı burada? Çok zorlama Doruk.
Ve kıllar da ciddi şekilde kolay kopuyor. Bu çocuğu bir yıkamalılar. Bir de omega desteğini arttırmalıyız. Bir de müsait olduğunda babası.
Kim başlayalım mı buna?
Evet, başlamalıyız. Ve bir de müsait olduğunda babası bir karaciğer değerlerine bakmalıyız.
beş nokta bir misin Mia?
Dur ya, popo bastırsana bana. İtekle.
Doruk'la göz göze gelmek.
Allah cezanı vermesin.
Hayda.
İkiye böldü, tadını aldı.
Doruk ne yaptın ya evlat?
Ben bir şey yapmadım ki. Mia ben bir şey yaptım mı? Suç benim mi Mia? Senden ötürü. Biliyorsun değil mi bunu? Senden ötürü olduğunu. Bundan sonra direkt anestezi hazırlayalım da sana, sen geç kalma.
Hı hı.
Nereye gidiyorsun?
<laughs>
<laughs> Hadi bana müsaade diyor.
Ponçik. Abine yaslan. Yaslan abisi.
<laughs> Yutturdum. Hapı yuttun.
Adamlık oldu. Harbi kepek fazla ya.
Kepek çok fazla.
Normal değil ya.
Hadi güle güle. Gidiyor musun? Ama gitme ama.
<laughs> Piknik sepeti gibi.
Aç. Tüyü bende kaldı. Tam piknik sepeti bak. Bana mı vuruyor? Vurdun. Kapatıyorum.
Ya bak. Mia'nın karakterinin her şeyini biliyorum. Mia yıllardır bizde artık. Ne zaman ne yapacak vesaire. Ya o da beni sevmiyor, farkındayım. Ama yapacak bir şey yok yani. İşimizi yapıyoruz. Ben gidiyorum. Şimdi ay çocuğun kapağı açık sandım. Kurban olurum, o da ne güzel bakıyor la oradan. Ne haber? Suratsız.
Dişimi çektin Doruk, unutmayacağım bu yaptığını.
Şimdi operasyon bölgesi hakkındaki bilgilendirmeni bekliyoruz efendim.
Heh, çekiyor mu?
Şöyle tutayım da sen bir anlat.
Tamam, olur. Vallahi Doruk ne çıkacak ben de bilmiyorum. Az çok biliyorum da yine de kapalı kutu. Şimdi bu operasyon bölgesi çocuğun. Şu alan enfektif alanı. Bir sponge verir misin bu arada?
Bu
İki kez işlem yapılmış. İlkinde şu dikişler atılmış, sonra açıldı diye şöyle zımbalamışlar. Asıl sıkıntı şu. Şurayı görüyor musun Doruk?
Evet.
Ben burayı tabii öncesinde, operasyon öncesi dezenfeksiyonu bir tık yaptığım için biraz rahatladı ama bak şimdi. Şu irinli gö- Ha tamam.
Ben tepeden göstereyim.
Şöyle irinli görüntüler var içeride. Şimdi bakacağız bakalım neyle karşılaşacağız. Şunları görüyor musun? Şunlar bayağı şey, irin aslında. İrinin biraz daha sertleşmiş hali. Şimdi şu dikişleri açacağız. Bölgeyi güzelce açacağım. Şurada sertleşme var dokuda zaten. Şu kısmı görüyor musun?
Hı hı.
Açacağım, bir bakacağım ne var ne yok. Hani kas ne durumda, dikişler ne durumda, enfeksiyon daha alta inmiş mi? Çünkü batın dediğimiz o karın boşluğuna da inmiş olabilir. Onu da göreceğiz işte.
Okey.
Duruma göre gidiyoruz. Hadi bakalım.
Videoyu üç parçada çekeceğimi söylemiştim zaten. Sevgi şu anda giriş aşamasında. Durumun vahimin, vahim, vahi, vehim, durumun önemini Durumun önemini görün diye bu halini çektim.
Durumu değerlendireceğiz. Dur.
İkinci aşaması şu olacak. Sevgi her şeyi boşalttı, tamam bölge açıldı. Son durum nasıl onu göreceğiz. Bir de en son video çekeceğim. Sevgi her şeyi dikip bitirdi, artık çocuğu uyandırıyoruz aşamasında. Hani o yüzden takipte kalın bakalım ne göreceksiniz. Ha, ben seni hatırladım.
Tıkları var tırnakta.
İtlik yapmaya müsait bir çocuksun sen. Aha kırdım baksını.
Aha. Olur, olur. Bu benim.
Allah'ım yiyişe bak. kırk yıllık yoğurtçuyum. Böyle kase görmedim.
Mamayla kandırmışlar. <laughs> Allah seni.
Yiyecek mi? Hangisini yiyeceksin?
Bu daha güzel doğru. <laughs> Alsana abisi.
Taze mama tabi. Aç köpek seni. Tıslama bana.
Tamam.
Tıslama bana.
Doruk sen çok da güvenme. Mamayla iş yapıyormuşuz çünkü.
Enseni tuttum o zaman.
Badem, bir anlat bakayım. Sen niye evde böyle her yere saldırıyorsun?
Ne yapıyorsun evde? Evde derdin zorun ne? Derdin ne?
Bütün koltukları halletmiş. beş nokta bir.
Ben bir yandan muayenesini yapayım mı hocam?
Yap yap yap. Yap. Ağza bir baksana, bu diş eti üremesi olan çocuk.
Tamam, mama yedirme. Bir ağzını temizle. Temizle ağzını.
Tamam. Uy benim kuzum. Aferin sana. Aferin.
At.
Isırdı mı?
Oo, güzel ısırdı. Vallahi hiç acımadı, ısırdı.
Badem'in ben karakterini hatırlıyorum.
Badem kan topladı lan parmağım. Ha, diş eti üremesi olan çocuk bu.
İyi. Ha bu.
Diş etlerindeki üremeyi gördünüz mü? Bak bak görmüşsünüzdür artık. Görün daha. Yani daha ne yapayım?
Elini verdi adam. <laughs>
Daha ne yapayım? Elimi verdim. Gözümden yayın çekiyorum size bak.
Doruk dur.
Kulaklar temiz.
Tamam, şu kıtık ve tırnak. Tırnağı zaten
Kıtığı bu çocuk hayatta tırnakta eldivenlik olmuyor mu tırnağı?
bilmiyorum, inan bilmiyorum. Mamayla kandırmışız demişiz.
Mama ver o zaman.
Dur Doruk. Mamasız iş yapma. Lütfen yapma. Acele etme.
Nevaleyi eksik tutma.
Evde kesemiyorlar. Aşıyı bile onun için öteliyorlar biliyor musun? Baksa girmek artık sıkıntı diye. Tamam canım, tamam. Badem bir şey diyeceğim. Sen hiçbir mamayı reddetmiyormuşsun. Evde geçen Maraş'tan <laughs> diyor ki, hocam ayıptır söylemesi, Maraş'tan dondurma geldi diyor. Hiç affetmiyor. <laughs> Ha, Maraş dondurması hem de.
Dondurma mı yemiş? Badem bir de bize getireydin lan.
Getireceydim Doruk da. Yerken hepsi gitti işi.
Kendimi durduramadım.
<laughs>
Kala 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 kala. Şuraya bir elini soksana.
Oğlum yavaş lan kızım.
Yavrum evladım.
Aa.
Allah'ım hümüdü gırtlak yiyor ya.
Şu boyun altında kıtıklar varmış. Baktırırsa şey kestirse keserim Doruk.
Boyun altında. Ya mamaya bulaştırmışsın bütün.
Önemli.
Kıtık tabii ki olur. Yok ki la burada.
Taratmıyor ki. Boyun altında, karın altı da olabilir. Var mı? Alabileceğim. Dur acele etme. Bak mamayla kandırıyoruz, acele etme. Allah seni üstü başı. Var mı kesebileceğim?
Canım direkt kıtık yok ya. Hani böyle karışmış kıllar ama kesilecek yapı değil bu.
Öyle mi? Oğlum üstün başın mama oldu lan.
Aa şurada göğüste var. Da bunu biz nasıl keseceğiz?
Kestirmez mi?
Şuraya sok. Gir araya. Gir araya. Şuraya. Kıla yakın gel. Heh.
Oh.
Aldım.
Allah seni. Allah seni. Al badem. Badem al.
Nevaleyi eksik tutma. Nevaleyi ver.
Takip edemiyor. Var mı?
Şurada var da bu kesmelik mi? Kesmelik. Gelsene. Yere sürsene mamayı. Heh. Deriyi kesme. Tırnağıma yakın git. Harika.
Var mı başka? On böyle iş mi yapılır?
Oha burada var da bunu biz seninle kesemeyiz böyle. Aşkım derinin dibinde bu.
Tamam. Dokun.
Aa koltuk altında da var. Ve ora acıyor galiba.
Geçen de bir kılını çekmişiz de acımış öyle. <laughs> Yapacak yok.
Bir de onu bir şey söyleyeyim mi? Onu biz üç kişi gerdirip tutup falan kesmemiz lazım.
Tamam, zorlamayalım o zaman.
O da mantıklı değil.
Abo üstü başı mama oldu bu çocuğun.
Üstünü başını da temizle badem.
Ah.
Bunu her gün taramalılar ya.
Tarattırmıyor. Canım tırnak kesilmiyor, tarattırmıyor.
Derdin zorun ne lan?
Vallahi ya, vallahi. Ah şunları değil, şunları da. Doruk yapma, Doruk yapma.
Şöyle bir tane çakacağım.
Doruk yapma. Şöyle.
Lan ginepige benziyor. Karışık tüylü ginepik.
He.
Ya şöyle götüne bir tane patlatsam çok içim ferahlayacak ya. Dişlerini sıka sıka izleyenler burada mı?
Gel hadi geç.
Hadi güle güle.
Allah'ım şuranın haline bak.
Geçmiş olsun. Yine bekleriz efendim. Ağzına tüküreyim bu ma. Ağzı yüzü gözü mama oldu. Şu, şu tip. Badem. Allah cezanı vermesin. Tipe bak. Ne yapacaksın şimdi oraları? Oğlum uzun tüylü kedi dert ya. Tamam kapatıyorum.
Farklı bir şey almışlar. Malt. Bolivya'dan sonra kusmuş, kıl kusmuş.
Bolivya canavar. Bolivya candır. Bolivya candır.
Kaç kilo Umut? Ha, Umut kaçmayı biliyordu. Tamam, ben seni bekliyorum o zaman.
beş nokta bir.
kırk yapar. Sizler nasılsınız? Keyifler nasıl? Biz burada kendi halimizde çalışıyoruz. Sizlerle sohbet edemedim ne zamandır. Çünkü birçok şeyde koşturuluyor aynı zamanda yani. Hayat, sizin hayat ne alemde? Selamlaşalım bir ya. Selam yazın. Selamun aleyküm yazak. Ay sanki yoruldum azıcık.
Şişti. Ne oldu? Hastadan mı yoruldun?
Ben hastadan yorulmam.
Ne? Ve yılbaşı pomponu. Disko topu.
Disco, disco, partizani.
Abin aynı şey. Aa, bu ne?
Oo. Bebeğim top oynayalım mı? Gol! Allah'ım yarabbim. Etli butlu çocukları çok seviyorum ben ya.
Ya nasıl da masum bakıyor. Kıyamam lan.
Kurban olurum.
Oy ponçik.
Sahiplerini de çok severiz.
Çok güzel insanlar. Buradan kaçacaksın, tamam mı Umut? Bak yanlış yere duvara doğru girme. Direkt box'a gir. Hadi bakalım.
Umut, anestezi zamanı. Senden umudum var. Hoppa.
Biraz kafasını sevsene, kafa karısı.
Biraz kafasını kafasını karıştırıyorum şu an.
Hızlı sev. Evet.
Hızlı seviyorum. Aha bitti. İçeri girebilirsin.
Kurban.
Şuraya girebilirsin. Hayır, şuraya.
Kurban olurum.
Şuraya. Arkadaşım şuraya. Şuraya girebilirsin. Topunu da al. Allah'ım bir sürü topla gelmiş bu. Aa bu top çok güzel bak. Tam kedi topu bak. Bak. Bak içinde.
Ne var? Aa, ağır.
Ha, Hacı yatmaz top.
Hmm. <laughs>
Güle güle sana. Elveda. Herkes kendi yoluna.
Şimdi diyeceksin ki ne yapıyorsun?
Şimdi bu da sevginin ikinci aşaması.
Şu e, enfektif olan dokuları uzaklaştırıyorum bölgeden. Zaten oralarda kalınlaşmalar vardı. Tekrar kanlanmayı sağlayacağız sonra. Dikişleri dikeceğiz. Şimdi kas çok net görünmüyor. İç kısma doğru bir göreceğiz. Dikişleri alacağız zaten şuradaki eski dikişleri.
Aslında bir kısırlaştırma operasyonundan daha zor oldu diyebilir miyiz?
Evet, benim için çok daha zor. Yani operasyonda bölgem belli. Şu an bölgenin de üstüne açıp her yeri tek tek kontrol etmek zorundasın. Zorundayım yani. <laughs> Ölü dokular ve enfektif dokular bölgeden uzaklaşınca alan daha net görünüyor şu an. Asıl sıkıntı kastaki dikişler. Yani şu an dikişle ilgili alanı göreceğim.
Derideki dikişte sorun yok da, yani sorun büyümez ama kastaki dikiş fıtığa yol açar bir de. O da yıllar sonra sorun yaratır, aylar sonra ya da.
Evet şu an.
Hadi son kapanışa doğru götürüyorum sizi az sonra. Aslında istiyor da tek başıma baktırmazsa diye.
Eldivensiz de şey yapma.
Çıkartmadım.
Karakter neymiş? İstiyor, hırlıyor bu.
Bir tane, sen çok güzel bir çocuksun. Aa, gırlıyorsun falan bayağı.
Aa.
Şöyle tuttum enseyi, yakaladım. Böyle aldım derken tasmayı çıkartıyorum. Kendimize de dikkat etmemiz lazım ablanın dediği gibi.
Dört dört.
Nasılsın? Hoş geldin Zifir.
Evet bir tane. Dişler maşallah köpek dişleri köpekten alınmış da buna takılmış gibi. Ağız sağlığı oldukça iyi. Göz sağlığı iyi. Kulaklar sağlıklı. Lenf düğümleri sağlıklı. Penise bir bakalım mı?
Kuzum, merhaba canım.
Gel. Gel gel.
Canım bu çocuk sana şey yapabilir.
Aferin bir tane. Aferin. Ablam bir ablana göster bakayım çükünü.
Hayda.
Testisler mi küçük daha?
Biri yok.
Anne biri mi yok?
Eldiven giysene canım.
Bir dakika bekle bakalım.
Biri yok. <laughs> Sağ var, sol yok.
Annem evde mi unuttun birini?
Saklamış içine. Korkma canım, korkma.
Tamam bebeğim. Biz seni seviyoruz. Biz dostuz. Yok mu lan cidden? Aa.
Sol testis var, sağ testis yok.
Billurun yok.
Bir bakayım şey demek kasıkta mı? Zaten şey düşmeyecek bu yaştan sonra.
E yine de bekleyin diyorlar ya.
Yine bekleyelim canım. Bir dakika.
Koku bırakamaz ki zaten bu o zaman.
Biri bu billurun.
Tamam.
Diğeri yok. Böyle bakayım. Tamam canım.
Tamam bir tane. Tamam. Tamam.
Bu saatten sonra gelmez ama istersen bekleyelim dediğin gibi.
Penis dikenlerine de bakacak mısın?
Tamam canım.
Çok güzelsin sen. Sen çok tatlısın. Annenin hiçbir şeyden haberi yok. Niye söylemedin benim bir tane diye? Oğlum puma gibisin yemin ediyorum ya.
Ee, sol. Sol var, sağ yok. <laughs>
Sol var sağ yok. Gidelim mi artık? Ne dersin? Çok güzelsin. Çok güzel bir kedisin. Hadi gidelim. Bak şöyle dönüyoruz. Dönüyoruz. Vın.
İki ay kadar bekleniyor.
Evet, on aylığı gördükten sonra kriptorşit operasyonuna giriyor o zaman. Güle güle, yırttın operasyondan.
Kasıkta da şey görmedim. Yani ayrıntılı baktırmadığı için zorlamadım.
Tamam, biz gidiyoruz o zaman.
Ne kadar
Bebeğim.
Ne kadar?
Ponçikella.
Mamayı da
Oğlum dün psikopatça bir saldırıya meyilliydin.
hala meyilli bence. Yüzüme atladı Doruk.
Karıma niye atlıyorsun oğlum?
Böyle vuruyor bir de.
Mama getireyim mi ben?
Bu arada yaş mamayı çok sevmiyor da olsun, kandırırız.
Kandırırız.
Kuzum ne oldu? Ama çok ayıp. Ananın yüzüne atlanır mı? Aa, sana öyle mi öğrettiler? Aa, ben şok.
Bak biz iyi insanlarız.
Hmm.
Oo. Hmm. Hmm.
Vallahi kokluyor.
Allah yalan da.
Al bakalım, al bakalım. Al canımın içi. Oy.
Şu surattaki ponçiklikle senin hırçın olduğunu kimseye inandıramayız ha. Aha tuttum, vallahi tuttum, vallahi tuttum. Tuttum, al onları.
Tamam.
Mama yemek ister misin?
Canım hızlıca diş ve operasyon bölgesi o zaman.
Dişine bakabilir miyiz?
Strese girmesin.
Bu çocuğun dişi çok kötü kırıldı, kırılmış. Diş çok sağlıklı görünüyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Tamam. Bölgeye baktırırsa bakalım.
Bir de buradan bakacağım. Bir maloklüzyon yaratmış mı bu durum? Yaratmamış. Dişi parçalı kırıktı bayağı. Hiçbir şey yapmaya uygun değildi. Bir de deri altındaki yarana bakacağım.
Bak.
Deri altında. Dur dur. Dur mamayla kandırayım.
Yok yok, boyun altında.
Ha dün uğraşmış orayla Doruk. Hasta sahibi söyledi. Ben de Doruk Bey'le görüşürüz o konuyu dedim. Operasyon bölgesine de bir bak da.
Tamam. İki gün daha eğer kaşıntı devam ediyor, pozisyonda devam ederse kaşıntı önleyiciler kullanacağız. Burası pırıl pırıl, bir sıkıntı yok. Evet, insan hiç sever mi öyle şeylerine dokunmayı? Haklısın tabii kisi.
Tamam, iki gün sonrasında haberleşilecek o zaman.
Evet, iki gün sonra kaşıntı yoksa sorun yok. Kaşıntı vesaire falan varsa
Bugün uğraşmış çünkü. Şey dün uğraşmış.
artarsa. Hadi güle güle.
Oy. Bak vuracağım.
Ne tükürüyorsun? Ne tükürüyorsun oğlum?
Aha.
Hareketlere bak, hareketlere. Şunu bir kapatabilir miyim?
Şimdi bölge iyi.
Oğlum kapatamadım şunu lan. Heh, tedavi sonlandırıldı. Bölge iyi. Boyun altındaki yara. Eğer iki üç gün içerisinde kaşıntı hala devam ediyor dersek kullanımına başlıyoruz. Dermatit tedavisine başlıyoruz. Bu kadar. Diş de oldukça iyi. Tamam sen götür. Ha ben ya da ben götüreyim, ben konuşayım. Evet, korkma anne. Korkma bir tane. Allah'ım yarabbim. Tam nereye kaçıyorsun? Ama bir gül cemalini bir görsem mi? Nasılsın? Hazin gün geldi Umut. Oy oy oy.
beş nokta bir.
Ağzına bir bakacağım. Ağzına bir bakacağım dedim. Ağzına bir bakacağım dedim. Dişleri bir görelim. Güzel. Gözleri görelim. Güzel. Kulakları görelim.
Güzel.
Güzel. Lenf düğümlerini elleşelim. O da güzel. Aha da Sevda geldi. Sevda geldiyse ne oluyor Umut?
Şu kalbi
Ya seni yerim ben ama çok kocaman bir kafam var.
Maskeli.
Ağzını ısırırım.
Yapma solucan. Anam sana solucan diyor bak.
Anan sana solucan diyormuş.
solucan.
Kıvır, kıvrılıyor ya kucakta.
Orada delirebilir bu ha.
Aa, delirebilir evet. Ben hazır tutuyorum. Solucan nasılsın? Bak artık sevginin işlemlerini de net görüyorsunuz.
Ay ay ay.
Anam bütün kan boşaldı gitti.
Montuma kan bulaştırma lütfen.
Vallahi başım.
Orijinal mi o?
Aa, sorman hata kardeş.
Aa. Saf.
Yapma yapma.
Tamam canım tamam.
Ama her yer kan oldu bak. Her yer kan oldu. Oy.
Ay ben bunu çıkarayım, tüyleniyor bu, olmaz.
Şu kulağa, kulağa ısırırım. Kafanı kopartırım. Çok değişik şeyler yaparım sana.
Sevda sana hak vermeye başladım biliyor musun?
Bak ne için?
Şu an yatırım amaçlı, yani yıllar önce aldığı kıyafetler üç kat falan oldu.
Geliyor bir şey geliyor.
Yatırım amaçlı kıyafet almak da bence günümüzde mantıklı.
Tabii ki canım.
Bence. <laughs>
Tabii ki kadınların kadın matematiği bu.
İyi ki almış çocuk.
Kadınların kendini ikna etme yöntemi. Tabii ki.
Daha bir şey almıyorum.
Köşede neyin var?
on beş yirmi bin liram var.
Ah, Ahmet Kural aklıma geldi. <laughs> Tombul taslar. <laughs>
Bakayım lan. Valla on beş yirmi bin liram vardır köşede ha.
Şaka yapıyorsun. Tamam, geleceğin hazır senin ya.
Yo yap.
Tamam, sen niye çalışıyorsun ki şu an? İşi bırakmalısın bence.
Ya işte beş binden yükseliyor dolar hesabı ya abi.
Bu niye sallanıyor bu?
Baksana abi neresi hat- göremiyorum ama.
Bir baksana. Bak bakayım. Bakayım ben de bakayım. Umut, bugün hazin gün geldi anneciğim. Ne düşünüyorsun bugün hakkında? Keyfin yerinde mi? Sabah mama mama diye kudurmuşsun. Ama operasyona aç girmen gerekiyor. Bunu biliyor olman lazım. Seninle konuşmuştuk. Bırak lan beni.
<laughs>
Bebeği işettim durup dururken.
Birazdan yine işeyecekti. Neyse pedini değiştiririm yine.
Annem birazcık yukarı gelsen. Heh, yavrum benim.
Hı.
Operasyon bölgesine, operasyon bölgesine böyle dokunabilir miyiz?
Nasıl?
Öyle dokundu.
Evet dokundu. O da dokunacak birazdan.
Hani evde böyle dokunmayalım, acır falan filan.
Yo, dokunabilirsiniz de zaten genelde canı yanıyorsa dokundurmaz. Hassas bölge onun için.
Şimdi bölgede hematomlar oluşmuş. Daha doğrusu eritemler oluşmuş.
Evet evet, deri altı kanama aslında bu. Normal ama çünkü alttan bayağı doku temizledik. Keserek aldık. Oradaki damarlarda da kanaması da gerekiyordu çünkü bölgenin. Tekrar kan akışı sağlansın diye. Kan akışını sağlamış olduk aslında. O doku altına giden kan aslında o görüntü. Morarma diye görüyoruz biz dışarıdan. Öyle.
Ağzında göreydik iyi olurdu.
Öyle. Orası yaklaşık bir iki üç gün içerisinde o morluk biraz artabilir çevreye doğru. O korkutmasın zaten. Birkaç gün sonrasında da eski haline döner. Eskisinden çok daha iyi olacak.
Peki.
Şuralarda kalınlaşmalar vardı. O dokuları falan hep temizledik altta.
Kalk yerine yat.
Güzel. Rahat atlattık.
Kalk.
Hadi bakalım.
Kurban oldu.
Çocuğum.
Altı da çiş oldu şu an.
Allah. Pedini değiştiririm ben şimdi. Sıkıntı değil.
Uyuyuşa bak şunun. Uykucu tospa.
Akıllı.
Tipe bak. Ne yapıyorsun acaba?
Ama
Nasılsın? Haydi o zaman sana kolay gele tatlım.
deşgüller. Şimdi yoğun bakım alacağım çocuğu. Orada güzelce birkaç dakikaya uyanır.
Geçen seferki kısırlaştırma operasyonunda bayağı halsizmiş, iştahsızmış vesaireymiş, iyi değilmiş, oyun oynamamış. Şu anki ikinci kısırlaştırma operasyonu, oğlum benim gibi oldu la bebe.
Hı. Yapın.
Anladın mı?
Yo. Sen niye ikinciye mi girdin?
Benim gibi oldu. Ben de sünneti iki kere oldum.
Kim o? Aa, <laughs> günde yeterince kez. <laughs>
Tam bu duyamamış demek ki <laughs> sünnetçi. Çocuk ikinci kısırlaştırmayı geçirdi resmen. Zaten biliyorsunuz Luna'yı.
Nereden biliyorlar? Ha, videosunu gördüler.
Tabii.
Gelmiştir size. Ben de şey gibi oluyorum ha.
Ne?
Şu kamera açılıyor ama kamerayı görmüyor zaten göz.
Ne?
Tam olarak işe odak.
Ne çekildi, ne oldu, hangi video yayınlandı.
İşe odaklıyım, ne yapayım? Arka tarafta şimdi burada herkes sakin gibi görüyor da arka tarafta bir de hasta birikiyor.
Şimdi, şimdi lütfen hepiniz topluca bir mesaj yazıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz aşağıya. Sevgi seni kınıyoruz.
Ha, niye öyle diyorsun?
Yani dört yıllık kanal sahibi kocasının kanalını en böyle anti dobida gibi takip eder. Açar videoları kendini izler. Fırat'a döndüm ben de.
<laughs> İşte açıcı tablet yutturur mu yine de?
Tam cancık. Bence yutturma. Kendisi kalkıp mama yemiş. Mia. Mia bugün yine ablanı utandıralım mı aşkısı? Dün ablan sana ne demişti? Mi- Mia diyorum ya. Luna pardon.
Luna.
Luna. Luna kesin hırçınlaşacak dedi. Hiç bundan düzgün bir tavır beklemiyorum dedi. Saldıracak bize dedi. Ama sen hiç öyle şeyler yapmadın. Böyle ağzını burnunu tutup sevebileceğin bir kedi oldun her zaman.
Hmm. Şunu atayım mı ağzına?
At.
Afiyet olsun. Utandın mı? Şu köşede utan gel.
Utandım. <laughs> Göreceğiz, daha bitmedi işimiz.
Utan gel.
Söylemiştim büyüyebilir diye.
Büyümemiş ki, dünküyle aynı.
Hı hı, tamam.
Eritemler var. Bak şu kızarıklıklar dikiş üstüne dikiş tekrar yapıldığı için işlem.
Yalamamış burada, uğraşmamış ki orayla. Güzel. Evet.
Bölge oldukça güzel. Tabii ki sevgilinin normal operasyon bölgesi değil. Hayvan gibi bir kesik açılmak zorunda kalındı.
Anca toparlayalım. Anca o kadar toparladık <laughs> diyeyim.
Heh.
Aa, resimlerini isteyeceğim Doruk senden. Hasta sahibine gönderecek.
Ne resimlerini?
Operasyon bölge resimleri. Sakıncası olmazsa verebiliriz değil mi?
Olur, veririz canım.
Geç bebeğim, geç, geç. Oy balı.
Oy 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 oy.
Geç.
Ya çok güzel konuşuyorsun. Annem senden senden üç tane var annende.
Hmm, içine insan.
Ben seni sana göz mü koysam? Bu çocuk hasta, bir yıl bizde kalması gerekiyor desem nasıl olur sence?
<laughs> Ben bu çocuğu taburcu edeyim istersen.
Oh çok güzelsin. Olur. Luna, evet her şeyi yazabilirsin şu an.
Yemek yemiş galiba, değil mi?
Yemek yemiş, hareketliymiş, kendini sevdiriyor.